Merhaba, bugün sizlere mango meyvesini tanıtmak istiyorum ve ev ortamında nasıl yetiştirebiliriz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bakın elimde mango meyvesi mevcut. Olgun bir mango. Olgun olduğunu nasıl anlıyoruz? Kırmızı, yeşil, sarı renk tonlarına sahip ve bastırdığımda görmüş olduğunuz gibi yumuşak bir dokuya sahip. Normalde pazarda, marketlerde yeşil formda satıyorlar. Bunun nedeni tropik bir meyve ve yurt dışından ithal edildiği için ham halde satılıyor. Bunu nasıl ev ortamında olgunlaştırabiliriz? Görmüş olduğunuz gibi mandalina, limon, turunçgillerde bulunan gaz mango meyvesinin olgunlaşmasını sağlıyor. Hepsini bir arada 3-4 gün, bilemediğiniz 7 gün birlikte tuttuğunuzda basamak basamak bu şekilde tonları değişiyor ve yumuşaklaşıyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Mangonun ham hali, yeşil hali yani tüketime uygun değil. Genellikle tadı hafif buruk, buruk ve şeker oranı çok düşüktür. Ancak olgunlaştıkça şeker oranı artıyor ve tadı tatlılaşmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi şekil ve yapısı elips şeklinde ve yanlardan baskın. Subtropik, tropik bir iklimde yetiştirilebiliyor ve bizim ülkemizde yetiştirilebilecek bir ortama sahip değil. Genellikle belki Akdeniz ikliminde yetiştirilebilir. Ancak yetiştireni ya da yetiştiricilik yapıldığını hiç duymadım arkadaşlar. Öncelikle ana vatanı Hindistan. Hindistan, Pakistan ve Filipin'in de milli meyvesi olarak geçiyor ve Pakistan'ın bayrağında ve ambleminde mangonun yaprağı yer alıyor ve mango meyvesi yer alıyor. O kadar önemli. En fazla dünyada Hindistan'da ve Çin'de üretimi yapılıyor. 10. yüzyılda Afrika'ya ve Meksika, Amerika kıtasına ulaştırılmış ve orada yetiştiricilik yapılmaya başlanmış. Bu mango Peru'dan ithal edilmiş ve buraya getirilmiş. Şimdi sizlere bunun çekirdek yapısını inceleyeceğiz. Nasıl yetiştiricilik, nasıl çimlendirebiliriz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elimde çimlendirmiş olduğum mango çekirdeği duruyor. Bu şekilde nasıl yapabiliriz? Birlikte görelim.
Öncelikle kesimini yapıyoruz. Orta hattında iri bir çekirdeği mevcut. Birazdan sizlere göstereceğim. Çekirdek kısmını daha iyi gösterebilmek için dilimlemem gerekiyor. Çekirdek formunu bozmak istemiyorum aslında. Bakın. Ayrıca kokusu o kadar yumuşak ve taze bir kokuya sahip ki, bakın iyice yumuşadığı için gayet olgunlaşmış. Çekirdek yapısı burada görmüş olduğunuz gibi. Bakın sert bir doku. Bu şekilde çekirdek yapısı mevcut. Çekirdek yapısına zarar vermek istemiyorum. Çünkü bir işlem yapılması gerekiyor. Eğer kırarsak çimlenmeyi engelliyor. Arkadaşlar ayrıca mangonun dış yüzeyi ve yaprakları zehirli. Tüketime uygun değil. Alerjiyi tetikliyor. İnsanlarda deri alerjisi, dilde alerji yapabiliyor. Hayvanlarda ise ölümcül olabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi 4 dilime ayırdım. Çok fazla zarar vermemek için bu şekilde yaptım. Daha iyi de kesilebilir. Şimdi bunu ben temizleyeceğim. Videoya oradan devam edeceğim. Çekirdek yapısı burada bu şekilde. Temizledikten sonra daha iyi görebilirsiniz. Bakın meyve kısmını iyice sıyırdım ve yıkadım, sudan geçirdim. Görmüş olduğunuz gibi sert bir yapıya sahip. Salladığınızda tık tık yapıyor içindeki çekirdek. Şimdi arkadaşlar onu da göstereceğim size. Sağlam bir bıçak yardımıyla şu katmanı İçeriye girmeden yavaş bir şekilde kesiyoruz. İçeriye fazla girmeyin çünkü bu odunsu tabakanın altında bakın bu şekilde çekirdek yapısı mevcut. O yüzden çekirdeğe zarar vermemek için dikkatlice temizledim. Ve dikkatlice şimdi açmaya çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çekirdek yapısı burada. Hemen hemen bir ay içinde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çimlenebiliyor. Sizler de deneyebilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. Bizim ülkemizde dediğim gibi yetiştirme dış ortamda olmaz ancak sera ortamda yetiştirilebilir. Bakın çekirdek yapısını çıkardım. İyice açtım. Bu dış yüzey tamamen görmüş olduğunuz gibi odunsu. Bakın bu şekilde bir çekirdek yapısına sahip. Şimdi burada en önemli husus arkadaşlar şu. Burada görmüş olduğunuz gibi bir çıkıntı var. Kahverengi yapı. Bu kahverengi yapının zarar görmemesi gerekiyor. Kök ve yeni birey oluşturması için daha yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki kahverengi yapı. Bakın buradan daha belirgin görüldüğü gibi. Şimdi çekirdeğimiz burada. İki kat yapmış olduğum peçetenin içine çekirdeği koyuyorum. Kapatıyorum. Peçeteyi güzelce ıslatıyorum. Bir daha katlıyorum. Bu şekilde kilitli bir poşetin içine koyuyorum. Bu şekilde 10 gün kontrol ederek bekletiyorum. Benim hemen hemen burada görmüş olduğunuz gibi çimlendi mango. Bakın Çimlendikten sonra burada kök attırdım. Videonun devamında da gösterebilirim. Kök attırdıktan sonra bu şekilde dikimini yaptım. Ve yapraklanmaya başladı. Bakın kök yapısı gayet iyi. Bu şekilde kök doldurmaya başladı. Bakın burada da daha belirgin. Buradan çıkım yok. Bir hafta önce mango bitkisinin tanıtımını yapmıştık ve çekirdeğini çıkartmıştık. Bu çıkartılan çekirdeğini de kilitli poşet içine ıslak bir peçete arasına yerleştirmiştik. Şimdi arkadaşlar yerleştirdiğimiz çekirdeği kontrol ettiğimizde bakın bu şekilde kök yapısı oluşturmaya başlamış. Gördüğünüz gibi gayet belirgin. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tohum artık yeşil rengine dönmeye başlamış. Bu klorofil pigmentinin çalıştığının göstergesi. Şimdi bunu nasıl dikimini yapıyoruz? Bunu paylaşmak istiyorum. Direkt toprağa derinlemesine dikmiyoruz. Çünkü çok hassas ve çürüme yapabiliyor. Küçük bir saksı içinde görmüş olduğunuz gibi 5 santim genişliğinde 2-3 santim çapında bir çukur açıyoruz. Ve çukurun içine bu kök kısmı aşağı gelecek şekilde dikimini yapıyoruz ve iyice bastırıyoruz. Ve yanlardan da bastırımını yapıyoruz. Asla tamamını gömmüyoruz. Çünkü hassas olduğu için çürüme yapabiliyor. Bakın bir ay 10 gün önce dikmiş olduğum mango fidesi gayet başarılı. Bakın görmüş olduğunuz gibi diktiğim yerden hafif çıkıntı yapmış ve görmüş olduğunuz gibi yaprak oluşturmaya başlamış. Oluşan kısımdan, gövdeden 4 yaprakçık ortaya çıktı. Ve yapraklar uzunlamasına ilerliyor zakkum gibi. Görmüş olduğunuz gibi yapraklarının görünümü iyi, koyu yeşil, sağlıklı olduğunu gösterir. Bakın kök yapısı da oluşmaya başlamış. Bayağı iyi. Ben bunu gelişigüzel bir plastik kaba ekmiştim. Sizler de bu şekilde ekebilirsiniz. Dikimini yapabilirsiniz. Ev ortamında yetiştirebilirsiniz. Süs bitkisi olarak yetiştiriciliği yapılabilir. Gayet uygun. Ancak evde yetiştirirseniz mutlaka dikkat etmeniz gereken husus yaprakları zehirli olduğu için arkadaşlar evde evcil hayvanınız ya da çocuğunuz varsa çok dikkatli olun. Ülkemizde kışlar biraz ağır geçtiği için maalesef dış ortamda yetiştirilmez. Belki Ege ve Akdeniz bölgesinde yetiştiriciliği yapılabilir dış ortamda. Ancak ülkemizin genelinde yetiştiriciliğe uygun değil. Çünkü tropikal bir meyve. Daha önce de bahsetmiştik. Bu yüzden ısıtmalı seranız ya da seranız varsa yetiştiriciliğini yapabilirsiniz.
Eminim serada yetiştirilebilir ülkemizde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram ve YouTube sayfamı takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İlgili yorumlarınızı ya da sorularınızı yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. İyi günler.